Selam arkadaşlar. Uzun zamandır gördüğünüz gibi videolar çekmiyorum. Gerek işimin gereği gerekse artık bu işlerle fazla ilgilenmemeye çalışıyorum. Ama daha güzel böyle videolar ve para kazanacak yöntemler bulduğum zaman sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi böyle bir sistem var. Yeni bir sistemimiz. Bu da TikTok gibi, yalnız araba üzerinde genellikle ama başka şeyler de var arkadaşlar. Aynı TikTok benzeri bir şey. Ama buradan biz kazanç sağlayacağız arkadaşlar. Bakın şimdi. Girdiğiniz zaman size bırakacağım aşağıdaki linkten kayıt olduğunuz zaman sizi böyle bir ekran karşılayacak arkadaşlar. Ekrana geldiğinizde şu gördüğünüz, bakın soldan şöyle üçüncüye bastığınızda böyle bir yer çıkıyor. Burada arkadaşlarınıza paylaşıyorsunuz ve VIP 1 ve VIP 2 olabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha öncelikle siz şu ikinciye bastığınızda sizin karşınıza bir kutu gelecek burada arkadaşlar. Box yani. O kutuyu bastığınızda bir NFT alacaksınız arkadaşlar. Bu NFT'yi aldıktan sonra yapmanız gereken, tekrar bu sayfaya geldiğinizde bakın şurada görüyorsunuz. Yüzde çarpı 1, 1 H100 diyor, grup diyor. Buraya basıyorsunuz ve ben burada etkinleştirmiştim arkadaşlar. Bakın bunu üst tarafa atıyorsunuz NFT'nizi. Bakın benim aşağıda NFT'm var gördüğünüz gibi. Bu NFT'nin üstüne tıkladığınızda üst tarafa geliyor arkadaşlar ve confirm diyorsunuz. Confirm dedikten sonra burada kazanç sağlamaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Bunu 40 gün boyunca yaptığınız zaman 41. gün biriken tokenlerinizi, yani bir token veriyor bu arkadaşlar. EZ Coin diye bir coin veriyor. Bunları çekebiliyoruz 40 gün sonra. Bakın ben de yeni başladığım için şu an hiçbir şey yok tabii ki. Ben de yeni yaptım ve yeni bir sistem zaten arkadaşlar. Gruplarını da bırakacağım arkadaşlar. Şu an inanın yani 65 kişilik bir grupları var. Türkiye grubu. Bu tabii ki zamanla büyüyecektir. Ben de bunu bir önce sizinle paylaşmak istedim. Buna üye olursanız buradan bir zaten para yatırmanıza gerek yok. Referans yaparsanız VIP 1 ve VIP 2 olursunuz. Bu 40 günlük sürenin sizin biraz daha aşağı düşüyor arkadaşlar ve kazancınız biraz daha çoğaltıyor. Her zaman her yerdeki sistemler gibi bu da böyle yapıyor arkadaşlar. Bakın buradan <laughs> şu an invite dediğiniz zaman sizin de referansınız buradan çıkıyor ve bunu kopyalıyorsunuz, arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet başarılı bir sistem. Şu an yeni, dediğim gibi arkadaşlar, yeni bir sistem. Kayıt olmak isteyen arkadaşlar kayıt olabilir. Ben de beğeni falan yapıyorum böyle ama bilmiyorum bu coin verecek mi vermeyecek mi ama şu anlık bir deniyorum arkadaşlar. İnşallah başarılı bir şekilde çekimler yaparız. Hepinize bol kazançlar diliyorum.